Merhaba arkadaşlar, mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün jelapone turşusu vuracağız, harika bir. Kışa hazırlık arkadaşlar. iki buçuk kilo jelaponum, biberim var arkadaşlar. Sarımsağım, şekerim, tuzum, tuzum kaya tuzu arkadaşlar. Elma sirkesi kullanacağım. Yapmaya başlayalım. Arkadaşlar biberlerimi doğramaya başlıyorum. Acı olduğu için arkadaşlar eldiven kullanıyorum. Ne çok ince ne de çok kalın olacak. Kalınlığına ben böyle yapıyorum arkadaşlar. Bu turşumuzu sıcak suyla vuruyorum arkadaşlar ben. Suyumuz kaynamış olacak. Bir haftaya da hazır olmuş olacak. Arkadaşlar jelapone turşumuzu kendiniz vurabileceğiniz bir tarif. Hazır almaya da son. Biberlerimin için aralarında kırmızı da var benim. Kamera arkasında yapıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar biberlerimi doğradım. Jalapeno biberlerimi. Hepsi de böyle arkadaşlar. Şişeme dolduruyorum. Çok sıkı doldurmayacak. Serbest olacak arkadaşlar.
Aralarına da sarımsak atıyorum. Böyle arkadaşlar. Üzerine de koyuyorum sarımsağını. Diğer şişemi dolduruyorum. Bir hafta içinde yiyebileceğiniz bir turşu arkadaşlar. Ya da kışa da hazırlayabilirsiniz. Kamera arkasında doldurup geliyorum. Arkadaşlar turşularım hazır. Böyle arkadaşlar doldurdum hepsini. iki buçuk kilo biberim vardı. Jalapeno biberim. Üzerlerine arkadaşlar büyük bir kiloluk şişelere iki kesme şeker koyuyorum. Diğer şişelerime de birer kesme şeker koyuyorum. Bir buçuk <clears throat> tatlı kaşığı tuzumu da ilave ediyorum. Küçüklere de birer tatlı kaşığı koyuyorum. Bir su bardağı elma sirkesi koyuyorum. İsteğe bağlı arkadaşlar. Üzüm de kullanabilirsiniz. Sirkeli severseniz biraz daha fazlalaştırabilirsiniz. Küçük şişelerimi de yarım su bardağı koyuyorum.
Üzerine kaynamış suyumuzu ilave ediyorum. Bir hafta içinde hazır arkadaşlar turşumuz. Turşularımızı iyice sıkıca kapatıyoruz arkadaşlar. Alt üst şöyle çeviriyoruz. Tuzu, şekeri birbirine karışsın. Turşularım hazır arkadaşlar. Arkadaşlar turşularım hazır. Jalapeno turşularım. iki buçuk kiloluk biberimden iki tane bir kiloluk şişe çıktı. dört tane de yarım kiloluk şişe çıktı arkadaşlar böyle. Servisimizi de yaptım arkadaşlar. Ben önceden vurmuştum. Size göstermek için arkadaşlar. Turşularım böyle. Bir hafta bekleteceğim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olup daha değişik tariflerden haberdar olmanız için zil sesini açmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Yepyeni bir tarifle görüşmek üzere. Hoşça kalın.